Herkese selamlar arkadaşlar, yine çok ama çok ama çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Saklambaç demeyin, öyle üstünden geçmeyin, bu sefer birazcık daha farklı olanıyla karşınızdayım. Bu sefer oyuncularımız Ghost'u açarak saklanabilecekler. Aynı şu şekilde arkadaşlar, böyle Ghost açarak gidip herhangi bir yerde böyle saklanabilirler mesela. Ama bana bir tık gözükmeleri lazım. Ben de bu gözüken kısımları gördüğümde oyuncular elenmiş sayılacak, sona kalan da kazanmış oyuncu olacak. Bunun ikinci bölümünü yapıyoruz. Team Liquid'in içeriğini söylemiştim. Çok da güzel olmuştu. Haydi bakalım nasıl bir video olacak. Umarım eğlenirsiniz. Umarım biz de eğleniriz. Başlamadan bir like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Haydi başlayalım. Haydi başlayalım. Haydi başlayalım. Şimdi aramaya başladık. Biri buraya smoke atmış. Neden acaba? Oğlum oraya nasıl smoke atabiliyor? Bir dakika, bu smoke niye havada? Oyuncular nerede olabilir? Bir düşünelim. Tahmin yürütelim. Şu ağaçların falan içine kesinlikle giren vardır bence. Yok mudur? Vardır ya. Tamam. Şurada biri mutlaka olabilir. Oğlum çok güzel yerler var ha saklanmak için, bir şey değil mi? Bakalım başka nerede olur? Bak bunun üstünde kesinlikle biri vardır ya. Bana tam olarak hangi pozisyondan gözüküyor bilmiyorum ama mutlaka birisi vardır. Sanki birisi gözümün önünde ama kaçırıyorum gibi hissediyorum. Allah Allah. Tövbe estağfirullah. Tövbe. Aha.
Aha.
Aha, Omen'i aldık. <laughs> Tamam tamam, güzel.
Ah be, anla ki anla ki.
Oturttuk kafasına bir tane. Normalde öldürmemem lazım. Yerini işaretlemem yeterli ama o ben çok basit yerde saklanmış pek.
Burada burada.
Çok normal. Bir dakika, birinin sprey sesi geldi. Tamam, bir hareket edelim bakalım. Bir dakika, burada birini mi gördüm? Yok, kimse yokmuş. Devam ediyorum. Aha. Aha, ses duydum, dur. Bak ses vererek kendi yerini belli etti. Nerede oğlum bu adam? Aha.
Aha. Kimi gördü acaba?
Çek çek. Aç ölümsüzlüğü. Çok iyi. Zeus'u da... Bak yerini bıçakla belli etmese belki bulamazdım, biliyor musun?
Zeus bana baksana nasılım.
Önümde zıplıyor kanka.
Aha. Aha. Oğlum çok iyi.
Raçel'i gördü, Raçel.
Bridge. Bridge tabeladım kardeşim, çık.
Bridge mi?
Ha Bridge değilmiş bu, Sky'mış. Gel abi gel, buldum seni, gel.
Bridge.
Beni nasıl görüyorsun orada?
Oğlum Tesadüfen tesadüfen, yemin ediyorum tesadüfen, çok iyi.
Beni bulmasının imkanı yok.
Aşırı iyi, kolay bulduk. Tam kafamın üstünde birileri vardır diye düşünüyorum.
Acaba sona kim kalacak? Yemin ediyorum çok merak ediyorum. Bak şuralarda şu kırıkların içerisinde falan birisi mutlaka vardır diye düşünüyorum ya.
Benim altımda şu an.
Yok. Kimseyi görmedik burada. Aha. Bak birisi yine ses verdi. Abi bak bir tane daha ses. Dur. Dur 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 dur. Bulacağız bulacağız. Bir dakika, ben ses vermeyeceğim. Buradan geldi sesler. Oğlum nereden geliyor bu ses? Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum. Oğlum çok iyi yerler var da. Bir dakika. Çok zor abi. Çok gerçekten bu saklambaç inanılmaz zor oluyor. Kaç kişi kalmış? Oğlum daha 7 kişi var. Nasıl lan? Ya birisi gözümün önünde ama kaçırıyorum gibi. Yok mu? Oğlum o ne?
Birini buldu.
Orada adam mı var? Yok. Vallahi kimse yok.
2000 years later.
Oğlum şaka mısınız? Nesiniz siz ya? Oğlum nerede bunlar? <laughs> Deliriyorum ha. Kafayı yiyorum ha.
One eternity later.
Arkadaşlar ben mi körüm? Yoksa bunlar mı gözüm görünmez yerde saklanmışlar, ben anlamadım.
Ya şansım artık bulsun birimiz yeter ya.
Ola ya.
Ha, birini buldu galiba.
Yemin ediyorum paranoyaklaştım ben ya. Abi nerede bunlar? Alo.
Sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum kardeşim de neredesiniz koyayım?
Kardeşim saklandık, çok da iyi saklandık. Mal sensin mal.
Oğlum herkesin yerini diyene 1200 VP.
Ben veririm.
Neyse arkadaşlar, Epha bizi bulana kadar ben de bir fıkra anlatayım. Bir gün Temel çift görüyormuş. Dursun da demiş ki tek gözünü kapasana.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Allah'ım inşallah iptal olmaz.
B arkasında şu an, B arkasında şu an.
Aha. Aha.
Ya görme ya.
Aa, buldu.
Ya görme ya.
Kimi buldu?
Buldu.
Gel gel. Yat yat. Yat. Ölümsüzü kapa, yere gel. Gel öldüreceğim seni kardeşim bak. Yemin ediyorum delirttiniz ha. Tamam Reyna sen de bulduk.
Tamam beni vurdun sen abi, ben baktayım şu an, kapatamıyorum.
Abi dördüncüyü de bulduk. Bakalım diğerleri nerede? Yemin ediyorum gerçekten şu ana kadar en zorlandığım muhtemelen saklambaç olabilir. Gerçekten çok zor. Bulunmuyorlar yani.
Oğlum yok yok. Gerçekten yoklar.
Bunlar imkanı yok, bulamazsın hep. Hayalleri hepsinin çok iyi. İmkansız yani.
Hepsi yan yana değil mi?
Hayır, hepsi yan yana değil. Hepsinin de önünden 50 kere geçtin biliyor musun?
Kanka olabilir de sadece tırnağı falan gözüküyorsa olmaz yani, anladın mı?
Hayır, sadece tırnağı falan gözükmüyor kanka.
Bulamayabilirim.
Birinin tam vücudu gözüküyor.
Kimin vücudu gözüküyor?
Nasıl oğlum ya?
Benim
Yalan bu arada. Ben hiçbirini gözükmüyorum.
Olamaz oğlum öyle bir şey. Ya arkadaşlar benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Allah.
Altıma sıçtım.
Çok korktum. Alt taptaydım. Operatörle sıktı. Beni buldu sandım.
Benim buradan sıktı.
Evet orası. Ben
Abi beni bulamaz ya.
Pedişor gitti sandım.
Tövbe bismillah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Allah'ım ya Rabbim, tövbe estağfirullah. Yemin ediyorum bulamıyorum, başım ağrıdı.
Aa gördü herhalde. Yo görmedi. Aha.
Gör abi. Abi gör.
Bomba atıyor biri.
Bir şey arkamı...
Şu an herhalde tam önümde.
Nerede şu an? Aha.
Şu an Jet onu görüyor.
Ahmet ben var mıyım koyayım?
Ağlıyorsun gibi sen şu an bir.
Bu ağlıyor koyayım, baş ağrısı girdi. 40 dakika oldu ya.
Ağlıyor. <laughs> Sen ağlıyorsun.
Abi yaklaşık 5 dakika önce içime kadar girdin ama bulamadın beni.
5 dakika, 5 dakika diyor bir
5 dakika.
Aynen aynen onu söylemem abi.
de.
<laughs>
Kanka o 5 dakika diyen kimse onun ben.
Gördü.
Gel. Gel buraya gel bebeğim gel. Kim bu?
Nasıl içerlemiş bak bak.
Kim bu?
Mert.
Kanka ben çıksam ayıp olur mu?
Siktir git okuyayım.
<laughs> Abi birini daha gördüm.
Gel gel. Gel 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 gel.
Abi dur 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 dur.
He.
Öldürme, yerlerini söyleyeyim, yerlerini söyleyeyim.
Gel lan. Yok yok, sağ ol kardeşim, sağ ol.
Kanka ben çıkıyorum. <laughs> Görüşürüz sonra.
Kardeşim çık, bir daha gelme bu Discord'a. Bir ay gözükme gözüme.
<laughs>
Koklayarak arıyorum artık. Ağaç diplerini kokluyorum köpek gibi.
Aa. Dibinde lan.
Evet.
Arkanda değil, arkanda.
Oha, direkt arkasında.
Yok arkadaşlar, arıyorum.
Kör kör. Vallahi kör.
Vallahi kör.
Benim opim almış bile.
Gözlük takması lazım.
Malasım.
Efendim Malkiraz.
Harbicim alsın bu arada da neyse.
Bir dakika, ipucu mu?
Bulacaksan bul artık.
İpucu muydu bu? Bir dakika, ipucu mu geldi? Nasıl harbici malım? Oğlum nerede bunlar? Ne olur ipucu ver lan.
Sen bir gözlük tak ya. Vallahi bak.
<laughs> Ya oğlum bak harbiden görmüyorum la.
Yüzüne.
Psikolojik baskı.
Arkanda.
<laughs>
Bir dakika, göz göze mi bakıyorum şu an biriyle?
Efendim.
O tarafa doğru bir C atsana, Heaven tarafına doğru.
Hayır oğlum. Atmam.
Lan at oğlum, gözükmüyorsun sen zaten, gözükmüyorsun.
Bak bekle bir dakika. Bak bak bak.
Bir tane bıçak atsam var ya harbi şu an aklı gider, aklı gider de.
At hadi at.
Aha.
Attım bir yere de nereye gittiğimi bilmiyorum.
Abi nasıl olabilir? Yemin ediyorum göremiyorum.
Yolladım bir tane zehir. Kurtardım hayatımı.
Mükemmel ya.
Hayır bakma, bakma oraya, bakma oraya.
Aha.
Asım bence pes et.
Hayır, hayır.
1250'şer VP ver.
Hayır, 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 hayır. Kimseye VP falan vermiyorum. Bulacağım içinde.
Adam yemek hazırladı Epha. Adam yemek yaptı geldi sen.
<laughs> Kim? Bir dakika ne? <laughs> Bir dakika ne?
<laughs>
Oğlum ne? Bir kafamın mı? Hayır oğlum. <laughs> Kanka neredesin? Yemin ediyorum bak paranoyak oluyorum. Korkmaya başladım lan.
Her yerdeyim abi. Oy.
Algo tam kafasının içine düştü.
Algodan siktir git, sen gözükmüyorsun.
Aldım klibini.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Yanlışlıkla attım.
Duydum. Duydum ki. Buldum, Algodon'u buldum.
Aynen abi, bulursun abi.
Bulamazsın ki imkan.
Algo işaretlediğim yere at çabuk.
Dur bekle, bana bakacak oğlum.
Kanka göremez. İmkanı sıfır yani, sıfır.
Ya oğlum sussana, ne karışıyorsun oyunuma?
İmkanı sıfır oğlum, göremez, at ya.
Arkadaşlar gerçekten yani ben galiba pes edeceğim. Harbiden bulamıyorum. Vallahi mümkün değil gibi gözüküyor.
Aha hayır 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 hayır. Hayır.
Hayır.
Kimse görür bu arada.
Görmedi mi?
Sunucunun süresi bitecek amına koyayım.
Ah, görmedi, görmedi.
Valorant yeni yama getiriyor. Yeni ajan gelecek. Yok abi yok. Sanki ben pes etmek zorundayım. Çünkü yok yani. Adamlar haritada yoklar ya. Resmi olarak pes ediyorum ama kimse kıpırdamasın. Kıpırdama, kıpırdama, kıpırdama.
Yerlerinde Batuşka.
Bir şeyi çok merak ediyorum.
Allah'ım inşallah çok sövmez.
Viper nerede abi? Kanka Viper nerede oğlum?
Backside'e gel. Bak kafası gözüküyor buradan.
Hani oğlum?
Tam duvarın yanına. Duvarın yanına geç.
Yok kanka. Kanka yok ama. Vallahi gözükmüyor. Oğlum nerede bu adam? Ahmet. Ahmet adam yok.
Var kanka, nasıl yok?
Vallahi adam yok, gözükmüyor bende. Hiç gözükmüyor hem de. Hiç gözükmüyor.
Cidden yok. Sadece bıçağı görünüyor bende.
Dur kanka, diğer Viper arıyorum.
Gel yayına.
Bir saniye, bir saniye.
Onu görebileceğin tek yer Heaven'dı. A Heaven'dı.
Oğlum yoklar lan bende.
Abi takım değiştirdiği için biz seni sen beni göremiyorsun.
Arkadaşlar adamlar gözükmüyor bende bildiğin.
Abi karşı takıma geç.
Takım değiştirsene be abi.
Takım değiştirdiğin için.
Bak.
Oğlum ben seni nasıl görebilirim?
A Heaven'a git, operatör aç, gözüküyor. Operatörü oradan görebiliyorsun.
Ya kanka ben bunu nasıl görebilirim ki?
Nasılım abi?
<laughs> Oğlum mümkün değil lan. Catari nerede? Şöyle mi? Ha. Allah Allah. Diğeri kimdi?
Aynen.
Üçüncü kimdi?
Jet'in önünden 3 kere geçtin.
Jet neredeydi?
Hatta box'ın üstüne çıktın.
Jet neredeydi? Arkadaşlar yemin ediyorum inanılmaz zordu. Yani bulabilmem mümkün değildi.
Sağa dön.
İlk kez pes ettim.
Solunda şu an. Solunda.
Nerede lan?
İpler var ya, onların arkasında. Gördün mü?
Oo kanka bunu ben gözükmüyor ki.
Soldan kutunun yanından zıpla, görebiliyorsun.
Oha yani. Vallahi ben 100 kere kontrol ettim burayı.
Hatta box'ın üstüne çıktın, dönüp bakmadın.
İnanılmaz yerler. Yemin ediyorum inanılmaz ya. Şaka gibi. Oğlum iyi ki pes etmişim.
Abi kendine gelmişsin.
2 saat daha arasam yine bulamazdım. Mümkün değildi.
<laughs> Ben dedim çok zor diğerleri diye.
Gerçekten mümkün değilmiş. Vallahi süper süper ama güzel oldu bence. Eğlenceli oldu. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar tebrik ediyoruz Algodon, Catari ve HKA'yı. Güzel yerde saklanmışlar. Müthiş oynadılar. Bu da bizim bu saklambaç serimizin bir sonraki videosuydu. Bence çok güzel oldu. Çok da eğlenceli oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.